Bu sene Ninja Gaiden'lara doyduk desem sanırım yanılmam. İlk önce Ninja Gaiden 2 Black, ardından Ninja Gaiden Rage Bond ve şimdi önümüzde Ninja Gaiden 4 var. Üstelik oyun tamamen Türkçe ve ilk günden Game Pass'te oynayabiliyorsunuz. Ninja Gaiden oyunu deyince hangimizin aklına hikayesi geliyor? Genellikle bize sunduğu devasa kombolar ya da aksiyonu daha çok ön plana çıkıyor. Ninja Gaiden 4'te de bu olay bu şekilde. Bu sefer diğer oyunlarda olduğu gibi o lanetli Hayabusa köyünde değiliz. Oyunda zamanı bilmediğiniz bir yılda Tokyo şehrinde karanlık ejderin büyüsüyle şehir alt üst olmuş, iblisler şehirde cirit atıyor, yapılan kara ejderin büyüsü yanlış yapılınca bedeni gökyüzünde asılı kalmış. Oyunun açılış kısmında kontrol ettiğimiz Yakumo ki sanırım ikinci defa seride Ryu'yu kontrol etmiyoruz. Genelde seride tanıdığımız Ryu ile herkesin içinden geçeriz ama bu oyunda Rage Bound'da bu durum öyle değil. Ryu karakterini kullanmıyoruz. Neyse, bu olaya sonradan geleceğim. Oyunun açılış kısmında Rahibe Seur denilen birini buluyoruz. Bu rahibeyi öldürürsek her şeyi düzene koyacağımıza inanarak buraya kadar gelmişiz. Fakat rahibeyi tam öldüreceğimiz sırada beni öldürürsen ejderhayı temelli ortadan kaldırma yolunu asla önlemezsin. Bedeni bu şekilde Tokyo'nun üzerine felaket yağdırmaya devam eder diyor ve onu öldürmek yerine işbirliği yapıp hedefimizi başka yere doğru şekillendiriyoruz. Şekillendirdiğimiz şey de şu: şehrin bazı bölgelerine mühürler bırakılmış. Onları yok edip ejderhayı tekrar diriltmek. Oyunun basitçe hikayesi bu diyebiliriz. Ama sizin ilgileneceğiniz konu hikaye değil de daha çok bu olacak. Çünkü bütün Ninja Gaiden oyunlarında aslında istediğimiz ve sevdiğimiz şey de bu. Etrafımızda düşmanlara hunharca kombolar yapmak, kesmek, biçmek ve yaptığımız kombolara göre belirli puanlar alıp daha iyisini yapmak için uğraşmak. Tıpkı bütün Hack and Slash oyunlarında olduğu gibi. Fikrimce Ninja Gaiden 4 çok iyi olduğu kadar kötü yanlarını da içinde barındıran bir oyun. Oyunun düşman yapay zekası çok acayip çalışıyor. Seni hedef gören 10 tane düşman aynı anda ateş edebiliyor, aynı anda kılıçlarıyla saldırabiliyor ya da 10 tane düşman aynı anda havadan saldırı yapabiliyor. Bu durumda da hızlı bir ölümle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Yani diğer Hack and Slash oyunlarında olduğu gibi bir düşmanı öldürene kadar vurayım, diğer düşmanlar beni izler gibi bir durum söz konusu değil. Bu durumda da oyunda dodge atmak, parry kullanmak, blok yapmak çok önemli. Karşı atağa geçmek için uygun zamanı beklemek gerek. Özellikle bu sistemi boss savaşlarında yapmazsanız anında ölürsünüz, benden size söylemesi. Oynanışa etki eden muazzam silahlarınız var. Bunların hepsini söylemeyeceğim. Siz kendiniz deneyimleyin. Bir de bu silahların her birinin Raven modu var. Raven modu bu silahların daha çok güçlenmesine ve kombolar çıkarabilmesini sağlıyor. Raven modu sonsuz değil tabi. Düşman öldürdükçe yavaş yavaş dolan bir barınız var. O doldukça yapabiliyorsunuz bu özellikleri, kullanabiliyorsunuz. Toplamda 4 silahınız var. Bunların arasında kolayca geçiş yapabiliyorsunuz ama yaptığınız komboya hizmet etmiyor silah geçişiniz. Yani Final Fantasy 16 gibi combo sistemi yok. Yeni silah geçiş yapınca Komboya baştan başlıyorsunuz. Bir de bunun üstüne bir de Berserk özelliğiniz var. Bu özellik için de bir barınız var ve onun dolması gerekiyor. Ardından L3 ve R3'ü aynı anda bastığınızda, yani bunu God of War'da Kratos'un tanrı moduna geçtiği bir olay var ya, onun gibi düşünün. O moda geçtiğiniz zaman düşmanları tek bir vuruş ile havalı animasyonlarla ikiye bölebiliyorsunuz. Etrafınızı düşman sardıysa da tekrar L3 ve R3'e basarak komple düşmanları öldürebiliyorsunuz. Bu özellik bayağı tatmin edici hissettiriyor. Bu silahların her birinde kendi içinde combo teknikleri var. Oyunda düşman kestikçe hem sarı paranızla hem de kırmızı paranızla, ki ben bunları böyle diyorum, yeni teknikleri açabiliyorsunuz. Oyunun ortalarına gelince elinizde o kadar yapacak combo tekniği oluyor ki ister istemez bazılarını unutup en sevdiğiniz hangisi ise onu yapıyorsunuz sürekli. Bu teknikleri açabildiğiniz menüde bir de oyunun size sunduğu yan görevler var. Bu yan görevleri yaparak da hem özel tılsımlar hem de yüksek paralar kazanabiliyorsunuz. Bu yan görevler hikaye akışında bazen önünüze çıkıyorlar, bazen de sizin bulmanız gerekiyor. Oyunun vahşet seviyesi çok yüksek. Vurduğunuz her kılıç darbesinde etraf anında kana bulanıyor. Düşmanların uzuvları kopuyor. Uzuv koptuğunda ise bitirici animasyonuyla düşmanın işini kolayca bitirebiliyorsunuz. Bunların dışında oyunun platform kısımları da mevcut. O kısımlar da oldukça eğlenceli ama size çok yardımcı oluyor oyun. Duvardan yürümeniz gerektiğinde sarı renkte gösteriliyor o yerleri ya da kanca atmanız gereken yerleri turuncu renkte önceden gösteriyor size. Bu durumda biraz keşfetme hissini düşürüyor. Ninja Gaiden oyunu zor olarak bilinen bir oyun. Dördüncü oyun içinde bunu söyleyebiliriz. Oyun gerçekten zor. Bazen yaptığımız en ufak hata hızlıca can kaybına ve ardından ölüm ile sonuçlanabiliyor. Tabi kolay modda bu seçenek daha iyi hale gelebiliyor. Bir diğer iyileştirme de Ninja Gaiden 2 Black oyununda kamera sistemi çok kötü çalışıyordu. Kamera adeta karakterin hızına yetişemiyordu. Neyse ki dördüncü oyunda bu olayı tamamen çözmüşler. Karakterimiz gayet akıcı ve kamera bu aksiyonda size çok güzel eşlik ediyor. Başka ne söyleyebilirim? Oyunun boss savaşları çok iyi diyebilirim. Hepsinin kendine has tarzı ve oynanışı var. Her birini öldürmek için de farklı stratejiler geliştirmek zorundasınız. Yoksa anında <laughs> ölebilirsiniz. Ha bir de oyunun ikinci yarısı oyunu gereksiz uzatıyor bence. Hatta aynı bölümleri ve aynı bossları keserek ilerliyoruz. Hikayenin bize önceki tarafını anlatıyor ama bunu yaparken keşke farklı düşmanlarla ve farklı bosslarla kapışsaydık. Bu kısmı çıkarırsak sanırım oyun 10 saate falan düşer gibi düşünüyorum. Çünkü oyunun süresi bir 14 saat gibi sürüyor. Hatta 16 saat de olabilir. Yan görevleriyle dediğim gibi 16 saat olabilir. Çok fazla şey söyleyebilirim bu oyun için ama sizlere hem spoiler olmaması için hem de Game Pass kütüphanenizi olduğu için deneyimleyeceğinizi düşündüğümden daha fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Bu oyunu oynayın ama arkadaşlar, gözünüzden kaçırmayın, ıskalamayın. Ama sizden ricam oyunu oynadıktan sonra da bu videonun altına bir yorum bırakmak olsun. Abi dediğin kadar varmış ya da bok gibi oyun beğenmedim diyebilirsiniz. Anlaştık o zaman. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.